Büyümek istiyorum. Ömer beni geçti çünkü. Büyüyor o zaman. Pu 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 pu. Aa, ne oldu kanka? O dün makarnayı yemeyecektim. Oğlum senin makar... Oğlum senin makarnana da sana da. Ne yapayım oğlum, acıktım. Ermenistan'ı bağımsız et. Sonraki ay. Bugün ne diyorum ben ya? Bu arada sonraki bölümde belki ya Ömer'e geçeriz ya da Ermenistan'ı bağımsız yapıp yaparız ya da Kutsal Adana geri dönür. Aynen. Aa şu. Hmm, ben fetih yapmak istiyorum. Filistin bana katılır mısın? Yok. Tamam. O zaman alttaki bücürleri alayım. O zaman alttaki bücü, bücürleri alayım. Ben bücür müyüm? Ben bücür müyüm? Tövbe estağfurullah. Ben tövbe estağfurullah dediğine göre bu kesin Arap. Yani Suudi Arabistan. Neden bildin lo? Uy sana bir tek atarım. Seni ilk önce ay- ayırdım. Şimdi burayı er, er burayı Azerbaycan Azerbaycan al oğlum. Vardır bir bildiği ya da yok. Puh. Mantı. Ben de Irak'ım. Aa, harbiden Irak'mış lan bu. Irak'a bir şartla. Sus lan Cabber. Cabber kim? Aga bu da bağımsız oldu ya. Benim adım Abdülsamet. Abdülsam. Benim adım Abdülsamet. Abdülsamet diye bir ülkem varmış. Sanırım artık var Türkiye abi. Ben konuşurken bana nasıl da saldırıyor bücür. Vallahi abi vardır bir bildiği. Oğlum beni Türk topraklarından ayırdı lan bu. Git lan pezevenk. Abi niye küfür ettin? Niye ben hep böyle ediyorum? <laughs> Şimdi Irak sana tek atayım mı? Ha? Hmm. At bakayım görem.
Bunun konuşması bile kötü ya. Filistin bunları ayırsak mı acaba? Zaten ben ne kadar kötü atlar taktıysam. Pu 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 pu. Ben saldırmaya başladım bile Filistin. Pu. Ayıp alır ama Cabber. Cabber ne ya? Pu pu pu. Filistin sıra sende. Vallahi çok küçülmüştüm Türkiye abi. Pu pu pu. Allah razı olsun Türkiye abi. Bir şey değil cegenim benim. Ben Kutsal Adana'yı bir gün kuracağım da kuramıyorum ya. Kutsal Adana mı? Adana nerede? Alıyorsun ama ayıp oluyor Filistin. Yanlışlıkla oldu abi. İşte bizim Kutsal Adana bu. Hala bağımsız olmadı. Ama yakında olacak. Hatta Osmaniye ve Hatay'ı da al. Antakya mı bu? İşte Hatay. Aslında da Hatay. Şimdi şuraları doğru yani Avrupa'ya gittiğimizde. Hmm. Hey dostum çok küçüldüm ben. Aga çok küçüldüm, ne yapacaksınız bana? Seni ikiye ayırdılar. Ne? İkiye mi ayıracağız? Allah'ım. Biliyorsunuz ki son aralar Monaco çok büyüdü. Yok ya. Eee... Lan bana ne yaptı? Ben buradan hemen düzeltebilir miyim? Pardon arkadaşlar. Ben hemen şuradan düzeltebilir miyim? Düzeltme... Oğlum rezil oldum. Hep senin yüzüne gop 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 gop. Valla daha fazlasını bekleyemezdim ya. Hem bunun adını neydi ya? Hmm, Britain yazsam çıkar mı lan? Yazmayayım. U yazayım, U. Ne? Heh, United Kingdom, United States. Evet, bunu yazayım. Puh. Arkadaşlar özür dileriz. Yanlışlıkla bir sorun çıktı da. Puh.
A- Abi valla ben de büyüyeyim ya. Lan benim topraklarım nerede? Puuu. Aa, aa, cüce oldum. Aa, sıra bende ya. Ben de büyüyeceğim. Ya pardon. Puh. Ee, sıra bende. Puh. Tütülüyorum. Ütüleniyorum. Ütüleniyorum ne ya? Bence iyice ütülen. Puh. Ütülemeyin beni ne olur. Oğlum leke misin sen yav? Hem. Hem de hem. Hem. Arkadaşlar çaktırmayın, Paris'i arıyorum. Hem de hem de hem. Neyse aramayayım. Ayam, ayamayayım. Ayamayayım arkadaşlar. Hmm. İzninizle. Ee, heh. Vallahi çok aradım ama yani bunlar da bakın Faranca. Ben bundan set kontrol yaparsam bu cüce olur ha Monaco. Abi yapma ne olursun. Oğlum zaten Abi niye yaptın, tak getirdim. İyi. Poland değil mi? Yo Monaco. Cacıklı Monaco ama. <laughs> Ben çok aradım ama yapımcıyım çünkü artık şu Monaco mudur? Poland al şu topraklarını. Neredesin? Hadi çocuklar, şu Monaco'nun anı... Monaco yok oldu. Pu, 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 pu. Arkadaşlar. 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 Cüce mi konuşuyorum? Arkadaşlar. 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 Benim başkentim burada ha. Başkentim nice. Monaco pardon. Güzel mi benim başkentim? He? Güzel mi benim patentim? Şunu tek mi açsak acaba ya? Çok konuşuyor da. Güzel mi benim patentim? He? He? He?
Ne, bunlar ne diyor arkadaşlar? Gelin buraya. Valla abi. Valla abi ben seninle savaşacağım. Pu pu kes sesini. Pu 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 pu. Valla abi ben seni çok falan yana. Pu pu pu. Valla sana bu kadar toprak yeterlidir. Valla sana tek atarım ha. Al başkentim. Benim başkentim buradır he. Bana. Vıy, salah bitmiş. Neyse arkadaşlar yine güzel bir bölümdü. İnşallah beğenmişsiniz. Irak git. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden gelene kadar yaptım. Hoşça kalın. Bay bay. Ömer seni yeneceğim Ömer. Yeneceğim seni.